İstekli olduğun zaman böyle çıkıntı çıkıyor dendritlerden, daha çok akson ucuyla bağlantı kurabiliyor. Bu sefer zihin hızlanıyor. Bu ne gibi? Hani bilgisayarın bu RAM bir şey işlemci hızı falan deniyor ya, hız artıyor. İstekli olduğu zaman dakikalar içinde. Bu dendrit diken deniyor. Onlar çıkar, çok fazla bağlantı olur, çok hızlı akım olur. Zihin çok güzel işler. İsteksiz olduğun hop geri çekilir. Zihnin işleyişi bu. Bu o kadar temel bir şeydir ki. Bak, in tettekullâhe yec'al leküm furkanen. Allah'tan takva ederseniz, yani şuraya bir fikir mi geliyor? Bu diyecek ki, bana geliyor Abdullah Erkan ya da Ebu Hanzala. Bu diyecek ki ya bu Allah'ın rızasına uygun mu? Buna ne olur? Aklında dönüyor, bu diyecek. Ya bu Allah'ın rızasına uygun mu? Allah razı mı? Sen ne yapıyorsun? Bir şey söylüyorsun. Doğru mu bakalım? Ağzından laf çıktı, şuradan biri geri dönüyor. Diyor ki dur, sen ne yapıyorsun? Ne konuşuyorsun? Şu sistemi kurmazsan peki bunu kimler yapmalı? İstişare kimle yapacaksın? İstişare böyle yankı odası, yani kendi grubundan bir grup oluşturmuşsun. Zaten sen okutuyorsun. Senin okuttuğun şahıslar bir de bak, bir reddetmeyi, bir şeyi öğrenmesi lazım öğrencilerinin. Tornadan çıkmış gibi birilerini sadece sen öğretiyorsun. Bu Türkiye'deki şu cemaat yapılarının en büyük problemi odur. Cemaatin başında bir adam oluyor. O adam öğretilerini öğretiyor. Onun talebesi, onun talebesi. Sonra sadece onun talebesi orada bulunabiliyor. Geriye doğru ya bu doğru mu yanlış mı bilgi gelemiyor. Çünkü sadece ondan öğrenmiş. Ne olması lazım? Şu beğenmediğimiz laikçi sistemin birçok değişik zihniyetteki adam o kurumlarında çalışabiliyor. Mesela Ebu Hanzala böyle bir şey yapıyor. Dışarıdan birisi bir şey söylüyor. Ben şimdi duydum Ebu Hanzala'yı. Ya diyorum ki kardeşim bak, bugüne kadar uyardığım noktalar bir, bu aşıyla ilgili uyarmıştım ilk. İki, niye tekfir etmek lazım diye deliller getirmiştin. Onunla ilgili bir reddiye yapmıştım. Hala duruyor internette. Yazsın Abdullah Erkan, Ebu Hanzala çıkar. Yanlış tekfir etmenin gerekliliği görüşün. Ona bir deliller getirmişsin. O deliller yanlış. Bak diyor ki yapma, yanlış. Dışarıdan biri. Çünkü senin elemanlar demiyor. Şimdi ben sana bir şey uyarı söylüyorum. Buradan bir sürü senin eleman iftira ediyorsun, bilmem ne yapıyorsun. Yahu kardeşim siz bir ulaştırın. Deyin ki bak şöyle bir itiraz var.
Birisi diyor ki bana tam bugünler diyor niye bu söylediklerine katılıyorum diyor. Tam bugünler nasıl ortaya çıkarıldın? Allah Allah. Niye tam bugünler girdim bu konuya? Çünkü Ömer Faruk Korkmaz'la işittim Ebu Hanzala tartışacak. Ben de bekledim, dedim bakayım nasıl geçecek. Sonra da şeyle kapıştınız, İhsan Şenocak Hoca'yla. Şimdi bir iki onu dinledim, onu dinledim. Daha takip etmiyorum sizin de ne dediğinizi bile. 3-4 saat birbirine reddiye yapıyor. Üslup kaçtı, iftira etti, iftira etti. Bir hakikat arama yok artık. Bak şimdi ben aldım Mektubat-ı Rabbani'yi, şunları şunları buldum. Öbürü diyor bak dediklerin yanlış. Yani iş artık böyle bir hakikat arama böyle bir şeyden çıktı. Ve oralardan bakınca yani Ebu Hanzala çıktı. Şimdi İhsan Şenocak Hoca da bakayım onun da nasıl oluyor. Ya şimdi o unuttum şimdi o tartışmayı. Ha bu tartışmalar olunca ben de bir iki dinledim. Ha orada bir problem olduğunu düşündüğüm için. Çünkü ben biliyorum yani çocuklar. Ben okullarda filan çok sağlık taraması yaptım. Milli Eğitim'de bir ara çalışmıştım. Milli Eğitim'in yani sağlık eğitim orada görevlendirildim. Milli Eğitim'in doktoruydum ben. Okullarda sağlık taraması yaptım. Psikolojik problemlere baktım. Ya öyle basit işler değil. Ya bakıyorsun mesela çocuk anne yok. İşte üvey anne mi artık bakmıyor mu, diş mi yoktu. İşte çocuk böyle bir kokuyor, bir şeyler oluyor. Mesela öğretmen diyor ki ya buna ne yapabiliriz? Ben de, ne yapabilirsin? Buna bir anne lazım yani. Bakacak bir anne lazım. Şimdi annedir, babadır, ayrılmadır. Bu psikolojiyi bozuyor, tutumu, davranışı bozuyor. Bunlar basit işler değil ki ya. Bir şey söylediğini zannediyorsun. Ha bir de dışarıdan biri tenkit ettiği zaman bu sebeple anlatıyorum. Bir de ben çıkmak istiyorum. Bak başka bir konu anlatacaktım. Buna da girmek istemiyordum. Bu da birine bir uyarı türü bir şey olacak. Bu fıtrat delili mevzu. Ya ben şu evrimle alakalı bir kitap yazmaya çalışıyorum. Kaç senedir. Şimdi son işte bir kitap bitti. Yeryüzünün tarihiyle alakalı. Ondan sonra biyocoğrafya bir mevzu anlatacağım. O bitince bir kitap yazacağım ben. Yani aklımdaki şey onu böyle kitap haline getirme. Benim işim var. Ben Ebu Hanzala'yla kişisel ne gibi bir şey olabilir? Uyarı yapıyorum ben.
Yapmayayım mı kardeşim? Benim üstüme vazife. Bir de dinledim onu. Yani onu dinlememiş olsam zaten biri bakıyorum böyle bir yanlış yanlış bir şey var, dinlemiyorum bile birçok insan. Çünkü dinleyince diyorum ki vacip oldu. Bunun üzerine bir reddiye yapma, bir uyarı yapma. Bu şey mevzuda mukaddimede evrim falan gibi bir şey söylemiş. Gerçi tasdik etmiyor da Ebu Hanzala. Ama kardeşim sen o kadar Kur'an-ı Kerim'i biliyorsun. Orada da hemen bir sorgulaman lazım. İbn Haldun hangi yılda yaşadı? Nasıl bilebilir o evrim var mı yok mu? Ya Kur'an'dan bilir. Kur'an'da evrim diye bir şey yok. Bir de Adem Havva ayrıca yaratıldığı da çok açık. Yani Adem topraktan yaratıldı. Adem Aleyhisselam, Havva da Adem'in bedeninden bir parçadan yaratıldı. Bütün insanlar da onların çocukları. Hep ya ben Adem, ya ben Adem. Peki bilim, mesela bunu da fıkh etmen lazım. Diyeceksin ki ya bir dakika ya İbn Haldun zamanında ne gibi bir bilgi vardı ki öyle evrim delil olsun. Ha İbn Haldun bir şey demiş olsa bile bir anlamı yok. Bir de onun şeymiş o tercümelerin bir tercümeyi de böyle bir evrim şeyine çevirmiş. Öbür tercümede de gene evrim manasına geliyor ama o kadar açık değil. Bir de orada sanki Adem Havva'da daha farklı. Yani o zaten şimdi konumuz değil, onunla ilgili bir yaptım da videolar. Onları da ya bir sorgulama senin elemanlar. Ha bu sorgulamayı öğretmen lazım. Bak şöyle bir şey yapılmış. 3 tane çubuk var. Biri uzun, biri orta boy, biri kısa. Çok aşikar ama yani onun ondan uzun, ondan uzun olduğu. Buraya denek alıyorlar. 9 kişi ayarlı, bir kişi asıl o denek. Hangisi diyor en uzun çubuk? Şu 3 tane çubuktan. 9'u da mesela bu en kısayı gösteriyor. Diyor ki en uzun bu. Diyorlar ki 10. bakalım ne diyecek. 10. bakıyor ki lan herkes buna diyor en uzun çubuk. O da diyor ki en uzun çubuk bu. Başka alıyorlar. Başka, başka, başka bunu söylüyor insanlar. Çünkü aşikar görüyor bunun küçük olduğunu ama herkes onu tasdik ettiği için. Sonra diyorlar ki şimdi şöyle yapalım. O 9 kişiden 8'i bu küçüğü gösteriyor. Bir tanesi orta boyu gösteriyor en uzun diye. Ya da 8'i orta boyu gösteriyor, bir tanesi en küçüğü gösteriyor. Ya hiçbiri doğruyu göstermiyor. Ama biri farklı bir şey söyleyebildi.
Bu sefer denekler, o hani 10 kişinin biri denek idi. O denekler uzunu gösteriyor, doğrusunu. Niye? Çünkü bir kişi farklı bir şey söyleyebildi. Bak, bir kişi farklı bir şey söyleyebildiyse bir toplulukta öbürlerinin zihin özgür kalıyor. Tamam. Diyorlar ki bu uzun ya. Çünkü farklı bir şey söylenebiliyormuş demek ki. Bak, bir topluluğun en büyük musibeti, felaketi içinden birinin farklı bir şey söyleyememesi. O zaman orada akıl duruyor. Aşikar yanlış da olsa herkes aynısını söylüyor. Hiçbir toplulukta böyle olmamalı. Hazreti Ömer radıyallahu anh, bu herkesin bildiği şeydir. Mehirler diyor çok artırdınız. Sizin kızlarınız, kadınlarınız diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın kadınlarından, kızlarından daha mı kıymetli? Onun aldığı en çok mehir şu kadar, en çok o kadar alacaksınız. Bir kadın diyor, ey Ömer diyor, Allah'ın diyor bize verdiği hakkı mı bizden diyor alacaksın? Allah ayette buyurmuyor mu? Kantarlarla da vermiş olsanız. Demek ki diyor kantarla verilebilir. Bak diyor doğru. Tamam diyor. Kadın isabet etti. Ömer yanıldı. Yanlış yapsam ne yaparsınız diyor. Kılıcımızla düzeltiriz diyorlar. Tamam. Yani bir kadın karşı çıkabildi. Haşa Hazreti Ömer radıyallahu anh'ın ilmini, fıkhını, bir şeyini düşürdü mü? Hayır. Olabilir ya, bir insan bir konuda bir şey düşünmüştür ama daha isabetli bir görüş vardır. Bir şey kaçırmıştır zihninden. Orada herkes deseydi ki o kadına sen böyle diyorsun ama ey kadın gibi bir sürü bir sürü şeyler söylese o toplum o iyi olmazdı. Yani şimdi bir şey söylüyorsun arkadaş, çok aşikar bir delil getiriyorsun. Ya diyorsun bak Hazreti Ömer dedi ki batıl tevil, tekfir etmedi. İşte Hazreti Abdullah bin Mesud, Abdullah bin Abbas, sonra diyor ondan büyük sahabi, bir de böyle fıkıhlar. İşte bu muzdarip hadistir. Hanefi'ye göre şöyle olur. Hadis işte şunu tahsis edebilir, onu yapar, bunu yapamaz. Ya bu fıkıh değil kardeşim. Çünkü asıl mesele değil. Bak başka bir yerde bir şeyler yapıyorsun. Hangisi daha doğru görüş tartışmıyoruz ki. O görüş de var diyorum ben. O görüş de varsa tekfir edemezsin bunu. O görüş de var. Abdullah bin Abbas'ın görüşü de var. Radıyallahu anh'ın. Abdullah bin Mesud'un görüşü de var. Abdullah bin Mesud'un görüşünü kabul edebilirsin. Ama o da görüş.
Evet. Mevzu bu arkadaşlar. Şu çok önemli ama bu engelleyici nöron bak kendi yetiştirdiğinden engelleyici çıkmıyor. Bu sebeple bu eskiden beri gruplar, cemaatler ya hatta bir ara şöyle bir şey oldu. Bu Beşir Eryarsoy Hoca vardır. Bu İmam Hatip öğretmenin de bir ilmi var öyle. Bir medeniyet derneği kurmuş bu. İşte yeni dernekleşmişler. İşte bir öyle derneğin açılışı mıydı? Böyle bir sohbete gelmişti. O çağdaş fikir akımlarını tercüme etmiş o Muhammed Kutub'un. Oradan biliyordum ben ismini. Sonra gittik, sohbeti dinledik. Bir güzeldi de. Bir de 2 dakika konuşunca anlıyorsun bu adam diyorsun, ehli ilim. Sonra bu konuştu, bitirdi. İşte çıkışta öyle bir tanışıp konuşuyoruz öyle. İşte ben de bir kendi çapımda hoca sayıldığım için öyle bir gittik arkadaşlar. Bize tanıştırdı filan. Ben dedim ki Beşir Eryarsoy'a, ya dedim hocam dedim. Şimdi o zaman da öyle benim de bir ara böyle 8-10 kişilik birkaç grup Arapça tefsir okuttuğum arkadaş grubu olurdu. Ama ben genelde hep herkesin şeylerini okutuyordum. Mesela bir böyle tevhidi bir cemaatten bir şeyin bir 2-3 grubunu okutmuşumdur ya. Sonra gönderiyordum geri. Ben bir şey, ha bu Beşir Eryarsoy'a dedim ki, şimdi dedim yani siz de cemaat oldunuz, öbürü de oldu. O zaman işte sen de mi kur dedi, yok ya da demedi de biri mi dedi, işte hocanın da şeyi var. Ben dedim ki yani ben dedim böyle ayrı bir cemaat şimdi, onun cemaati, bunun cemaati. Ya şöyle bir şey gerekmez mi dedim. Bir iç tüzük, böyle bir iç kanunname olup hani değişik değişik, yani sadece senin yetiştirdiğin adamlar değil de mesela Ezher okumuş. Ben bu Ezher okuyanlara çok canım yanıyordu. Ya kaç tane adam, birisi Ezher okumuş sonra gelmiş peynircilik yapıyor. Bir de borcunu almaya gitmiş. Adam diklenmiş buna. Arkadaş da böyle babayı gitti şimdi hoca para için kavga mı etsin? Ya diyor ki bizim işimiz değil diyor ya. Şimdi o da bakıyor ki hani bu kavga etmez. Ondan ne anlıyorsa yani bu baba yiğit arkadaş. Ya şimdi bu şekilde Ezher okuyup da sonra ticaret yapan çok arkadaş oldu. Bir dönem çok gidip gelen oluyor bu 90'larda 2000'lere doğru.
Sonra bir şey olmadı yani. O gelenler ne bir cemaat ne bir grup, bir kimse demedi gel de işte bizim işimizde, dersimizde, işte bize ders yap bizim gruplarımıza filan. Onlara acıyordum ben. Yani okudu, zayi oldu. Burada da adam kendi cemaati böyle bir pek de bir şey bilmeyen adamlar okutuyor bir şeyler. Ya dedim ki ona ya böyle bir iç tüzük, böyle bir şey olsa yani bir şey örneği olsanız filan. Dedik sen de dedi kur cemaat. Ya dedim ki yani ne olacak ki yani böyle küçük küçük gruplar olacağız. Yani böyle aşiretten devlete gitmek için, yani aşiret devlet derken yani kurumsallaşırken böyle bir iç tüzük, karar alma mekanizması, böyle bir şey oluştursanız dedim ben, böyle iç tüzük nasıl işlevsel olur. Sonra yani onu mesela derim ki ben Ebu Hanzala'ya, ha ben kendi adıma öyle değişik grupların insanlarını okutuyordum. Sonra herkese gönderiyordum grubuna. Bir müddet sonra anladılar yani herkes bildi ki o benim çevrede buna şey göndersek bir problem olmuyor. Yani adamımızı kapmıyor bizim. Sonra işte emsile, bina, Arapça, tefsir, usul okutup gönderiyordum geri. Ama ha değişik gruptan, değişik yerde ilim okumuş insanlardan şu şekilde sorgulayıcı birilerini edinmenizde fayda var. Ve Ebu Hanzala'ya derim ki mesela Ömer Faruk Korkmaz da öyle şey yönünde değil ama. Yani böyle topluluk önünde tartışma o şekilde değil. O çeşit hoca efendilerden değişik gruplarda bir istişare, fikri ölçme, biçme, tartma öyle bir şeye girsen iyi olur. Selamun Aleyküm.